Mutlu bir evlilik neyden geçer?
Yani mutlu bir evlilik, sadakat, güven, başka bir şey yok yani.
Size göre neyden geçer mutlu bir evlilik?
Bunlar için
Aynı şeyler, saygı, sevgi, güven. Evet, birlikte.
saygı ve sevgi. En önemli şey saygı ve sevgi zaten.
Peki eşinizden şikayetçi ettiğiniz bir konu var mı? Keşke şu huyu da olmasa dediğiniz.
Yani çok da yok ya. Çok hiç şikayetim yok benim eşimden. Çok memnunum.
Sizin var mı? Şu huyu da olmasa dediğiniz bir huy var mı eşinizin?
Ya benim de yok öyle. Bilmiyorum yani.
Kaç yıllık evlisiniz acaba?
13 yıllık evliyiz biz.
Peki 13 yıldan bu yana eşinizden aldığınız en güzel iltifat ve hediye neydi?
Yani biraz önce aldım. Her yerde seviliyorsun dedi. Çok bir itibarım var dedi. Çok seviliyorsun dedi. O yüzden çok seviyorum seni dedi. Biraz önce 5 dakika önce söyledi yani.
13 yıldır eşinizden aldığınız en güzel iltifat ve hediye neydi?
Ya onun olması benim için bir hediye ama yani bilmiyorum gerçekten. Öyle pek şey yok. Güzel sözleri <laughs> var. Yani burada söylemeyeyim şimdi. Öyle.
Peki, teşekkürler, sağ olun. Mutlu bir evlilik neyden geçer sizce?
Bence saygıdan geçer.
Sizce?
Bence de saygı sevgiden geçer.
Kaç yıllık evlisiniz?
Daha bir hafta oldu.
Bir haftalık.
Bir hafta oldu evleneli.
Peki tanıştığınızdan beri eşinizden aldığınız en güzel iltifat ve hediye nedir?
Bana dünyanın en güzel kadın olduğunu söylüyor bence bu.
Sizin eşinizden aldığınız en güzel hediye ve iltifat nedir peki?
Benim için iltifat ve hediye önemli değil. Çok saygılı bir insan ve alçak gönüllü bir insan. Bu benim için yeterli oluyor zaten. Benim için en güzel hediye bu. En güzel iltifat bu.
Peki yeni evleneceklere neler tavsiye verirsiniz?
Bence en başta sevgiden önce saygı duymalılar. Birbirlerinin fikirlerine, yaşayış tarzına, aile yapısına, kültürüne. Bunlara sahip olabilecekse, bunları taşıyabilecekse iki insan evlenebilmeli bence.
Sizler ne düşünüyorsunuz?
Aynı şekilde. Aynı şekilde. Yani farklı yörenin insanların olmasının bir önemi yok.
Çünkü iki kişi değil, iki aile evleniyor aynı zamanda. İki ailenin birbirine kültürüne hem gelin hem damat. Ben bunu kabul ederim. Ben yaşarım. Bunları demeli bence.
Aynen.
Peki eşinize bir müzik veya şiir armağan edecek olsanız bu ne olurdu?
Müzik olarak müzik, hani onu çok sevdiğimi söylemek isterim.
Veya şiir. Ne söylemek istersiniz? Yok, müzik olarak veya şiir olarak.
Ya da müzik olarak mesela müzik olarak Müslüm Gürses'in
Parçası.
şu anda aklıma gelmiyor, bir anda <laughs> dondum kaldım ama hangi?
Siz bir düşünün en iyisi.
<laughs> Evet.
Eşinize soralım. Siz müzik veya şiir olarak.
Ben şey ya, şiir olarak değil de müzik olarak şey söylüyordu ya, ben de unuttum şu an aklımda değil.
İkisinden.
Bir anda sorunca aklımıza gelmedi böyle.
Aynen. Emre Fel'in var.
Emre Fel'in şarkısı. Ama bilmiyorum, hatırıma gelmiyor.
Onu çok severim.
Benim de şu anda hatırıma gelmiyor.
Peki düet bir şeklinde söyler misiniz çok kısa?
Yok. <laughs> Şarkı söylemeyi pek sevmiyoruz. Biz Karadenizliyiz. Biz de bu şarkı.
Hayran oldu gülüm bu, aşka büründü.
Bu şarkı.
Başka başka diyarda bir benden güzeli mi var?
Bir güzeli mi var bu?
Bunu
Bu şarkı, evet.
Peki son olarak ne söylemek istersiniz eşinize?
Onu çok sevdiğimi, ona çok değer verdiğimi, Söylemek isterim. Başka da söyleyeceğim herhangi bir şey yok.
Ben de bütün ömür inşallah benimle olur.
Amin inşallah.
Birbirimize sevgi saygımız hiç bitmesin.
Peki, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Böyle. Biz teşekkür
Son zamanlarda artan kadın cinayetleriyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Vallahi son zamanlarda bu kadın cinayetleri bayağı bir çoğaldı.
Evet. Hangi sebeplerden ötürü olduğunu düşünüyorsunuz?
Aslında vallahi çok sebepler var ama
Açıklar mısınız mesela?
mesela işte bu ne desem acaba başka işte ya geçeyim, hayat şartları, insanların artık birbirine yaklaşımı çok kötü oldu. Yani aslında bence kadınlar öldürmek bence insanlık adına çok caiz bir şey yani. Hiç yakıştırmıyorum bir İslam'a.
Ne gibi yasal düzenlemeler gelmeli?
Bence Recep Tayyip Erdoğan idam kararı versin. Bayanları öldürüyorlarsa idam kararı versinler. Ya da ağırlaştırılmış müebbet versinler, hiç çıkmasın. İran gibi. İran'da nasıl bir bayanı öldürüyorlarsa vinçe kafasını bağlıyorlar. Orada bir hafta çürüdükten sonra kopana kadar bekletiyorlar. Bizimki
Peki bu durum diğerlerine ibret olacağına inanıyor musunuz?
ben inanıyorum. Ben inanıyorum kardeşim.
Teşekkürler, sağ olun. Artan kadın cinayetleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Allah kadın cinayetleri hakkında şiddete hayır diyor. Adalet yeni kanun çıkaracaklar, yeni kanunu bekliyor.
Ne gibi yasal düzenleme yapılmalı peki?
Cezaların ağır olması lazım.
Ne gibi abi?
Uygulamada kadem diye uygulama var. Onun biraz arttırması lazım. Takip edilmesi lazım. İnce takip, özel ekipler korunması lazım onun için. Onun için öyle olması lazım.
Kayseri'ye nereden geldiniz?
İzmir'den geldim.
İzmir'den geldiniz. Peki Kayseri'de fiyatlar nasıl buldunuz?
Ya Türkiye'de her taraf pahalı. Yani bir tek buraya özgü bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü İzmir'de yaşıyorum aynı zamanda. Her şey çok çok pahalı. Yani böyle düşün mesela bir yemek yiyorsunuz. Kendi maaşınızın %1-2'sini veriyorsunuz o yemeğe.
Peki en pahalı bulduğunuz ürün nedir?
Yani et, yemek, yani temel gıda dediğimiz şeyler, yemek.
Nereden buluyorsunuz pahalı?
Ya şöyle bir şey yani bir su alıyorsunuz 10 lira. Yani onu bir saatte içiyorsunuz. Aslında arabayla karşılaştığınız zaman arabanın yaktığından daha fazla yakıyorsunuz. Bir tek su içerek yani.
Peki Kayseri'yi nasıl buldunuz genel anlamda?
Kayseri güzel, düzenli bir şehir. Güzel bir şehir. Sevdim Kayseri'yi. Yemek kültürü güzel. Hani düzenli bir şehir. Çok gezemedim. Sadece birkaç saat gezebildim. Ama keyifli bence. Güzel bir şehir.
Peki İzmir'den Kayseri'ye bir şey getirme imkanınız olsa ne olurdu bu?
Vallahi deniz getirdim. Deniz. Deniz getirdim yani. Çünkü buranın ihtiyacı var gibi hissediyorum denize. Rica ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Var kaldırılmalı mı?
Kaldırılmalı.
Neden kaldırılmalı?
Hep internette işimizi yaptıktan sonra neye yarar?
Kendi adamlarına iaşe bildiriyor. Şu fakir diyor, bu fakir diyor, yalan. Şimdiki Esenyurt'un muhtarı desteğiyle parayı verdi, gözümle gördüm. Bir de hatta dedim yazıklar olsun sana dedim. Hakkıyla kazanmıyorlar. Hakkıyla bakkal çalıştırmıyorlar. Kimi fiş veriyor, kimi fiş vermiyor. Tutmuyor. Bir on, ben geçen şu köşede çaman alıyordum. Çamana biri dedi ki 33 lira. Biri dedi ki 40 lira. Biri dedi ki 55 lira. Ben hangisine bir alo diyeyim? Belediyelerimiz bakmıyor ki. Hiçbiri de bakmıyor. Herkes kendi adamını topluyor, masanın başına koyuyor, işte bu.
Denetimlerin mi yetersiz olduğunu düşünüyorsunuz?
Yetersiz. Elemanlar da yetersiz. Herkes hakkıyla çalışmıyor. Adliye de öyle. Adliyedeki avukatlar da öyle.
Mutluluk nedir sizin için?
Aileyle birlikte yaşamak.
Zenginliğin anlamı nedir sizin için?
Vücut sağlığı, iman, her şey var içerisinde.
Biraz daha açar mısınız?
Şimdi benim yaşantımda Kur'an-ı Kerim ön planda geliyor.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'e uyarak yaşamak mutluluğun en büyüğü. Daha bundan başkasını da açmayayım çünkü hep bunun içinde var zaten.
Peki yaşlılığınızı ilk hissettiğiniz an?
Daha hissetmedim. Dur bakalım, gencim ben.
Gençsiniz.
He.
Kaç yaşındasınız?
70'e bir kaldı.
70'e bir kaldı. Peki dinç kalmak için ne yapıyorsunuz?
Bolca spor.
Bolca spor yapıyorsunuz.
Spor, spor. Yürüyüş yapıyorum. Taş kırıyorum balyozuna, duvar örüyorum. Yani kendi yerimde çalışarak, kendi yerimde yani. Spor yaparak genç kalıyorum.
Peki çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Kendinizi yaşlı hissettiğiniz ilk an hangisi? İlk an hangi andı?
Garip bir soru. Herhalde babamın öldüğü zamandır.
Neden?
Ne bileyim ben işte. Herhalde eksik hissediyorsun kendini, ondandır.
Peki yaşlılıkta dinç kalmanın sırrı nedir sizce?
Stres yapmamaktır. Kafana takmayacaksın. Kafana göre takılacaksın. Saz çalacaksın, türkü söyleyeceksin, gezeceksin.